Ben bu bahçeyi gençleştirdim. Yaşlı dallarını zaman içinde değiştirdim. Bakın şurada hep dallarım neredeyse şu ocakta 3, 6, 8, 9 dalım genç dal. Şuraya aşağı ocaklarda 1-2 tane kaldı. Mesela bak şu ocakta hiç yok neredeyse. Şunlarda hiç kalmadı. Bütün yaşlı dalları zaman içinde çıkardım ve yerine genç dallar yetiştirdim. Gençlik de önemlidir. Şimdi bu yıl hasattan sonra da şu ocakların ortalarında dikim çukurları var. Zamanla çöktüğü için. Oralara toprak doldurmayı düşünüyorum. Şurada bir toprak kuyu eştik bakın ileride. İşte şu kuyudan çıkan toprağı ocakların dibine taşıyacağım. Ocak diplerini, şu kökleri tamamen doldurmayı düşünüyorum. Bu da bir gençleştirme yöntemidir. Kök gençliğini sağlama yöntemidir. İşte zaman içinde bakın şöyle bir kökten birikiyor ocaklar. Şurada bir kök, şu bir kök. Kök, bu da bir kök, kök yaşlılığı oluyor zaman içinde. Bunu topraktan doldurursanız yukarıdan tekrar kılcal kök atıyor toprağa fındık dalı. Bu da bir yerde gençleştirme ve güçlendirme sağlıyor. Toprak doldurmak da ocak diplerini, ocak köklerini, bu da bir bakım yöntemidir. İmkanınız varsa yapın tabii. İmkan meselesi. Şimdi bakın zaman içinde şurada bir köke, burada bir kök, burada bir kök. Ya da filiz vermiş olsanız bile, filiz bırakmış olsanız bile yine bu köklerden bırakılacağı için zaman içinde kök yaşlılığı denen bir şey ortaya çıkıyor. Fındıkta da vardır bu, bütün meyvelerde vardır. Kök yaşlılığı. Şimdi ben bu dala gençleştirdim ama aynı kökten aldım. Kökün yaşı neyse genç dalın yaşı da o ki zaman içinde de şöyle bir şey ortaya çıkıyor. 6-7 yaşında ki dal yaşlı dal görünümüne geçiyor hemen. İşte bakın hep kök, aynı kökten bunlar. Farklı dallar gibi gözükse de farklı kökler değil. Bunun da bilincinde olmalıyız. Ege'de, Akdeniz'de meyve ağaçlarının kök yaşlılığı süresi dolunca söküldüklerini görmüştüm. 20-25 yaşında, meyvesinin türüne göre 15-20-25 yaşlarında meyveler komple sökülüyor. Ya yerine başka bir meyve dikiliyor ya da 1-2 sene dinlendirilip aynı meyve tekrar yeniden dikiliyor. Kök yaşlılığı olduğu zaman bitkinin endüstriyel ömrü kalmıyor. O da önemli. Yani dönüme 300-350 kilo fındık vermedikten sonra endüstriyel bir bahçeye sahip değilsiniz demektir. 350 kilo, 400-500 kilo fındık almak için de köklerin de genç olması gerekiyor.